Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, geçen Instagram Reels'te bir tane saç videosu paylaşmıştım. Dedim hep YouTube olmaz, biraz da Instagram'da paylaşayım. Beğenmediler saç modelini, yani beğenmediklerine dair yorum yaptı insanlar. Ve sonra bu aynı saç modelini bilin bakalım kimde gördüm? Tabii ki de Gigi Hadid'de. Dedim ki bunu o zaman YouTube'a bir daha neden çekmiyorum ve bugün sizlerle Gigi Hadid'in saç modelini yapacağız. Evet, hemen başlayalım o zaman. Şöyle öncelikle saçlarımızı tam ortadan ikiye ayırıyoruz. Şöyle şu şekilde. Tam ortadan oldu mu? Bakıyorum. Evet, saçlarımızı bu şekilde ortadan ayırdıktan sonra aslında çok basit bir saç modeli ama bilmiyorum niyeyse benim inanılmaz hoşuma gitti. Şimdi şuradan şöyle bir parçayı alıyoruz. Şurayı şöyle yapayım ki daha rahat yapabileyim, siz de görün. Ben bir yandan aynam biraz aşağıda, aşağıya bakıyorum ama artık siz kusura bakmayın görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Buradan bu şekilde bağlamaya başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ilk tarafı bu şekilde yaptım. Şimdi diğer tarafı da aynı bunun gibi yapacağım. Ve evet, gördüğünüz gibi Gigi saç modelimiz hazır. Bir Gigi Hadid olmasak da hepimize bu saçın yakışacağını düşünüyorum. Tabii siz yorumları Gigi Hadid'den daha güzelsin diye doldurabilirsiniz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Unutmayın ki Ezgi Dönmez'i takip etmek ayrıcalıktır.